Değerli dostlar, hepinize merhaba. Bugün Atlas kanalımızda yeni bir video ile karşınızdayız. Bir Zamanlar Kıbrıs ya da yeni adıyla Zafere Doğru filmi ve Erenköy Direnişi. Bugün hem bu filmi hem Erenköy Direnişi'ni ele almak istiyorum. Bu film şu anda televizyonlarda dizi film şeklinde e, yayınlanmakta. Kıbrıs adasındaki çatışmaları ve Kıbrıs sorununun gelişimini konu edinmektedir. Dizi Enosis yanlısı Kıbrıs Rumlarının Kıbrıs Türklerine yönelik saldırgan faaliyetlerini sergilemektedir. Diyeceksiniz ki Enosis nedir? Enosis, Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlamak isteyenlerin bir planı. Makarios döneminde yapılmış bir plan. Kıbrıs'ta Rumların bir kısmı adayı Yunanistan'a bağlayıp Yunanistan'ın bir vilayeti yapmak istiyorlardı. Dizinin senaryosu Emre Özdür ve Başar Başaran tarafından yazıldı. Yapımcılığını Erol Avcı'nın üstlendiği, yapımın yönetmen koltuğunda Hakan İnan oturmakta. Dizinin yapım şirketi ise T M C Film'dir. Çekimler nerede yapılıyor? Çekimler Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Gazi Magosu ilçesinde ve Kapalı Maraş bölgesinde gerçekleştirilmekte. Dizi çekimlerinin bir bölümü Geçitkale Belediyesi'ne bağlı İncirli Mağara'da gerçekleşiyor. Evet değerli dostlar, Erenköy e, direnişi nedir? Biz ona bakalım şu anda. Bu e, filmin konu olan e, savaşlardan bir tanesi. Erenköy konum olarak Kıbrıs'ın kuzeybatısında yer alır. Yeşilırmak, Mansura, Alevkaya, Süleymaniye, Aytoro yöresini kapsar. Yöre halkı bu bölgeye Dillirga olarak isimlendirir. Bölgenin yüzölçümü altmış altı kilometre kare. bin dokuz yüz yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra insansız bölge statüsünde olup güvenlik kuvvetlerinin kontrolündedir. Erenköy bölgesine gitmek için Rum bölgesinden on on beş dakika yolculuk yapmanız gerekiyor. Burada sadece askerler görev yapmakta. Askerlerin izniyle bölgeye gidebilirsiniz. Erenköy bölgesi Kıbrıs Barış Harekatı'ndan önce ve hareket sırasında da mücahitler tarafından savunulmuştur. Mücahitleri Türk subayları komuta etmiştir.
Şimdi Erenköy'ün stratejik bir yer olarak öne çıkması yirmi bir Aralık bin dokuz yüz altmış üç tarihinde Kanlı Noel öncesi Türk Mukavemet Teşkilatı'nın kurulduğu bir Ağustos bin dokuz yüz elli sekiz tarihinde rastlar. Türklerin direnmesi için Türkiye'den getirilecek silah, mühimmat ve teçhizata ihtiyaç vardı. Türkleri imha etmek için Rum ve Yunan ikilisinin kurduğu ve başında Yunan albay Grivas'ın bulunduğu E O K terör örgütü modern silah ve teçhizatlara sahiptiler. Adada mevcut limanlar ve havaalanları Makaryos'un kontrolünde olduğu için E O K silah ve mühimmat tedariklerine onlar için çok rahattı. Silah ve mühimmat ikmalini silah tüccarı İtalyan Avdilis yapıyordu. Türk Mukavemet Teşkilatı zamanın Demokrat Parti hükümetinin Genelkurmay'a direktifi ve Genelkurmay'ın emriyle Özel Harp Dairesi tarafından kurulmuş ve yönetilmiştir. Ne zaman kurulmuş? bir Ağustos bin dokuz yüz elli sekiz tarihinde. Türk Mukavemet Teşkilatı ihtiyaç duyduğu her türlü silah ve mühimmatı Türkiye'den temin edecekti. İkmal için en uygun nokta Kıbrıs'ta Erenköy, Türkiye'de ise Anamur idi. Türk Mukavemet Teşkilatı T M T'nin kurulduktan sonraki Erenköylü Türkler Vehbi Mahmutoğlu, Asaf Elmas, Cevdet Remzi, İhsan Tayhani küçük bir balıkçı teknesiyle çok zor şartlarda denize açılarak ikmal için Erenköy'den Anamur sahilinde belirtilen bölgeye gittiler. Burada jandarma tarafından yakalandılar ve Özel Harp Dairesi'nin devreye girmesiyle serbest bırakıldılar. Anamur'dan silah ve mühimmatları alarak çok zor şartlarda Erenköy'e getirildiler. Kıbrıs'ta Türklerin direnmesi için çok önemli olan bu ikmalin zor şartlarda denizden başarılı bir şekilde yapılması Türklerin direnmesi için çok büyük bir moral ve motivasyon oldu. Erenköy ve Anamur Kıbrıs Türk'ünün varoluş mücadelesinde önemli bir yere sahiptiler. Evet, fotoğrafta görmüş olduğunuz gençler Türkiye'den e, getirilen silahlarla Kıbrıs'ı Yunanistan'da katmak isteyen E O K'cılarla savaşmışlardır. Bu gençlerin yaş ortalaması yirmi civarında ve beş yüzün üzerinde gençti. Bunların büyük bir çoğunluğu Türkiye'de okuyordu.
Şehit olanlardan, ben videonun sonunda var. Şehit olanlardan bir tanesi, bu gençlerden bir tanesi Kıbrıs şehidi Süleyman Uluçamgil'in hayatından da bahsetmek istiyorum. Kıbrıs'taki savaşa gitmek için elbisesini satmış bu gençler. Evet, Kıbrıs'taki savaşa gitmek için elbisesini ve eşyalarını satmış bu gençler. Bunları iyi anlamak, tarihimizi iyi bilmek durumundayız. Silah ve mühimmat ikmali arasında birçok isimsiz kahraman Akdeniz'in azgın sularında boğularak vatan mücadelesi için şehit oldular. Bu kutsal mücadelede hayatını kaybeden kahraman şehitlerimizi minnetle ve şükranla anıyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluş mücadelesi böyle başlamıştı. bin dokuz yüz altmış üç olaylarından önce ve sonra Erenköy ve Anamur Kıbrıs Türkleri için bir köprü olmuştu. Silah ve mühimmat ikmaliyle Türkiye'de eğitim gören öğrenciler de kutsal mücadeleye katılmak için bu güzergahtan yavru vatan Kıbrıs'a gitmişlerdir. Erenköy, anavatana açılan tek pencereydi. Türkiye'deki öğrenciler otuz otuz bir Mart bin dokuz yüz altmış dört tarihinde itibaren gruplar halinde adaya Erenköy'den çıkmışlardır. Erenköylü balıkçılar Türkiye'den yapılan ikmalle büyük kahramanlıklar göstermişlerdir. Erenköy bölgesinde beş Türk köyü vardı. Rum köyü olan Mosifli'yi saymazsak bölgede tamamen Türkler yaşıyordu. Erenköy bölgesi Atnalı şeklinde bir yerleşim bölgesiydi. Bölgede bulunan Yeşilırmak köyü sahilden biraz uzak olmasına rağmen ikmal sırasında önemli bir nirengi noktası olmuştur. Bu bölgede yaşayan insanlar mücadele yıllarında çok büyük fedakarlıklar göstermişlerdir. bin dokuz yüz elli sekiz bin dokuz yüz altmış dört yıllar arasında getirilen silahlar Yeşilırmak üzerinden adanın çeşitli bölgelerine Türk Mukavemet Teşkilatı mensupları tarafından ulaştırılmıştır. Kıbrıs Barış Harekatı'nda itibaren bu nirengi noktasından sağlanmış ve Rum merkezlerinin Türk uçakları tarafından bombalanması sağlanmıştır.
bin dokuz yüz altmış dört yılında Rum ve Yunanlılar Enosis'i gerçekleştirmek için Erenköy bölgesine başlattıkları taarruzları yine bu bölgeden Türk uçakları yönlendirilerek yaptıkları bombardıman sayesinde önlenmiştir. Yunan ve Rumların büyük güçlerle Erenköy bölgesine saldırmasının amacı Türklerin anavatanı olan tek penceresini kapatmaktı. Evet, bu fotoğrafta görmüş olduğunuz insanlar Erenköy direnişinde şehit olmuş insanlardır ve çoğunluğun yaşı yirmi yaş civarındaki gençlerden oluşmaktadır. Erenköy direnişi ve Kıbrıs Türk'ünün Rum ve Yunan güçlerine ve E O K'ya karşı Türk Mukavemet Teşkilatı bünyesinde verdiği mücadele, gösterdiği kahramanlık adanın her tarafında Türklerin direniş azmini güçlendirmiştir. Kıbrıs Türk halkı bin dokuz yüz yetmiş dört yılında gerçekleştirilen Barış Harekatı'na kadar Rum, Yunan ve E O K te-, teftiş terör örgütüne karşı kendisini Erenköy'e denizden yapılan ikmal sayesinde savunmuştur. on yedi yirmi beş yaş arasındaki beş yüz genç ve yaklaşık iki yüz elli yöre insanı bin dokuz yüz altmış dört yılında Yunan ve Rumlara karşı olağanüstü bir mücadele sergilemiştir. Erenköy'den Anamur'a görünmeyen bir yol açmışlardır. Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra Girne'den, Magosa'dan ve Erzan Havaalanı'ndan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Anavatan Türkiye ile bir daha koparılmayacak şekilde kucaklaşmış ve birleşmiştir. Kutsal Kıbrıs davasında hayatını kaybeden bütün şehitlerimizi rahmet ve minnetle anarken kahraman gazilerimize sağlık ve ömür diliyorum. Kıbrıs'ta bir direniş örgütünün T M T'nin kurulması için zamanın Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti Genelkurmay'a direktif vermiş, Genelkurmay da bu görevi Özel Harp Dairesi'ne vermişti. Özel Harp Dairesi de bu görevi başarıyla yerine getirmiştir. Türk Mukavemet Teşkilatı T M T'nin dünyanın en gizli direniş örgütü olarak tarihte yerini almıştır. Emeği geçenleri saygıyla anıyorum diyor Mithat Işık. Ulusal e, Stratejik Düşünce Enstitüsü yazarı Mithat Işık.
Değerli dostlar, bin dokuz yüz altmış üç yılında Aralık ayında oluyor bu. Türkiye'de eğitim gören yaklaşık beş yüz ile yedi yüz civarında bir öğrenci var, Türk öğrenci var. Bunların üçte ikisi erkek. Dolayısıyla üçte ikisi, yedi yüzün üçte ikisi olduğuna göre beş yüz civarında öğrenci demek bu. Öğrenci cemiyetlerinde örgütlenen çeşitli eylemlerle Türkiye'nin kendilerine, kendilerine Kıbrıs'a yollamalarını istemeye başladılar bu gençler. Bu girişime İngiltere'deki Kıbrıslı Türk öğrencilerine de destek verenler oldu. Çünkü Kıbrıs'tan İngiltere'de çok okuyan öğrenci vardı. Öğrenci liderleriyle görüşen zamanın Cumhurbaşkanı İsmet İnönü ilk başta milletin kaymak tabakasının yok edilmesi, yok edilmemesi gerektiğini, bu sebeple bu isteğe karşı çıkar. Ancak daha sonradan öğrencilerin Kıbrıs'a çıkarılmasına karar verilir. Öğrenciler yollanmadan genelde on beş ancak bazen üç dört gün kadar kısa bir eğitimden geçirilir. Yani bir haftalık eğitim, bir haftalık eğitim gördü bu gençler ve, e, doğdukları, büyüdükleri Kıbrıs'ı savunmaya gittiler. Hatta ben bir yazıda gördüm. Bu gençler, e, Kıbrıs'a gitmek için Antalya'daki, e, silah satan av bayilerinin, e, dükkanlarını, e, şey yapmışlar, camlarını kırmışlar, oradan silah almaya çalışmışlar. Yani parasını vererek oradan, e, silahları temin etmek için çok, e, şeyime gitmişti. Bayağı bir, e, duygulanmıştım. Şimdi bu gençlerden bir tanesini anlatmadan önce, e, bu Erenköy direnişinde Türkiye'den gönderilen uçaklardan, e, bombardıman uçaklarından bir tanesinin pilotu Şehit Cengiz Topel'di. Şehit cengiz Topel'i bir videomuzda, e, video yapmıştık. Yaklaşık otuz beş bin insanımız izlemişti bu videoyu ve, e, hala daha izlemeye devam ediyor. Şehit Cengiz Topel altı yüz yetmiş civarında Türkiye'de birçok yere ismi verilmiş. İlçelere verilmiş, caddelere verilmiş, okullara verilmiş. Orada Cengiz Topel'in şehit edilmesinde Bilmemiz gereken önemli bir nokta var. Kıbrıs'tan iki tane gemi gönderiliyor. Bu gemiler e, Erenköy Limanı açıklarında. Yalnız Cengiz Topel'in gemisine, e, uçağına uçaksavar mermileri isabet ediliyor ama bu mermiler oradaki bulunan bir Amerikan, yani ticaret gemisi mi, savaş gemisi mi onu tam bilmiyorum. Okuduğum kaynaklarda Amerikan gemisi üzerine kurmuşlar onu Rumlar. Yani Türkiye nasıl olsa Amerikan gemisini bombalayamaz diye uçaksavar e, bataryasını Amerikan gemisinin üzerine kurmuşlar. O bar- bataryadan atılan e, ateş sonucu Cengiz Topel'in uçağı hedef almış ve Cengiz Topel e, uçağa düşmüştür. E, uçağa düşerken paraşütle atlamış, sağ olarak atlamıştır. Kendisini yakalamaya çalışan e, insanlarla çatışmıştır. Orada hatta bazı e, yazılarda şu var. Cengiz Topel bir yere düştükten sonra iki e, Rumlarla Türkler arasındaki bir yere düşer. İki taraf da Türkçeyi çok iyi biliyor. İki taraf da çağırmış onu e, gel bana diye, bizim tarafa gel diye. E, böyle bir şeyler de var, yazılar da var. Konuyu bilmiyorum. Yalnız bilinen bir gerçek var. Beş gün boyunca Cengiz Topel'e e, işkence ettiler. Efendim e, kafasına beton çivisi çaktılar. Yani bu ağır işkenceler. Evet, e, Allah'tan rahmet diliyorum Cengiz Topel'e ve orada şehit olanlara. E, burada değerli dostlar, bu gençlerden, şehit olan gençlerden bir tanesinin şiiri var. Süleyman Uluçamgil, yirmi yaşlarında. bin dokuz yüz altmış dörtte aylardan Mart Erenköy'de kurşun döküp tüfek çattı, ölüm yine mevzilerde. Çoluk çocuk genç ihtiyar, can korkusu ateş yakar. İstanbul'da genç bir şair, yüreğinde kader sızar. Bir Uluçam Süleyman'dı, ele avuca sığmazdı. Hukuk okur, şiir yazar, henüz yirmi yaşındaydı. Dostlarıyla çıkıp gelir, öğrenciyken askerleşir ve genç şair Uluçamgil bayrağı ile kavilleşir. Şehit düşer yirmi yaşta, ağıtlaşır mısralarda, hep yazıldı yazılacak, yaşayacak sonsuzlukta. Evet, Kıbrıs'ta bu Erenköy direnişinde şehit olanlardan bir tanesi Türkiye'de hukuk eğitimi yarıda bırakarak gönüllü olarak Kıbrıs'ı savunmaya giden Süleyman Uluçamgil.
Süleyman Uluçamgil bin dokuz yüz kırk dört tarihinde e, Girne kazasına bağlı e, Dağ Yolu köyünde doğar. Annesi Zühre Uluçamgil e, Foto köyünün öğretmeniydi ve Türk edebiyatını takip etmekteydi. İlkokul öğrenimini köyünde tamamlayan Uluçamgil sonrasında başkent Lefkoşa'ya gelerek Bayraktar Ortaokulu'nu bitirir ve Kıbrıs Türk Lisesi'nde, günümüzde burası Lefkoşa Türk Lisesi diye e, anılır. Buradan mezun olur. Sonrasında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde kaydolur. Burada ikinci sınıf öğrencisiyken yirmi bir Aralık bin dokuz yüz altmış üçte Kıbrıs'ta Kıbrıslı Türklerle Kıbrıslı Rumlar arasında toplumlar arası çatışmaların patlak vermesi üzerine yirmi bir Ocak bin dokuz yüz altmış dörtte adaya dönüp Türk Mukavemet Teşkilatı'nın safında silahlı mücadeleye katılır. Girne dağlarında görev alır. Birleşmiş Milletler Barış Gücü'nün adaya gelmesinin ardından Mart ayında Türkiye'ye döner. Ancak okulunu dönmek yerine, okuluna dönmek yerine silah eğitimine gider. O dönem Kıbrıslı Türklerin adaya silah çıkarmak için kullandığı Erenköy Limanı'nın çevresindeki gerginlik artmaktadır. Aynı yılın Nisan ayında o dönem Türkiye'de eğitim gören başka Kıbrıslı öğrencilerle beraber Erenköy direnişine katılmak için adaya çıkar. Türkiye'nin güneyine gidip adaya ulaşabilecek yol parasını kazanmak için kitaplarını ve bir takım elbisesini satar. Evet değerli dostlar, Süleyman Uluçamgil, Şehit Süleyman Uluçamgil, Türkiye'nin güneyine gidip adaya ulaşabilecek yol parasını kazanmak için kitaplarını ve bir takım elbisesini satar. Bir de bugün bazıları Kıbrısları farklı bir şekilde anlatır. İşte gerçek Kıbrıslar budur. Bunu iyi anlamak gerekiyor. Süleyman Uluçamgil şiir yazmaya lise yıllarına başlamış ve ölümüne kadar devam etmiştir. Bu yıllar içerisinde yazdığı eserler lise arkadaşı şair Orhan Deliçe İrmek tarafından Süleyman Uluçamgil Bütün Eserler kitabında yayınlanmıştır. Uluçamgil'in şiirinin yanı sıra yarım bıraktığı Dillerin Ucundan adlı roman çalışması, aynı şekilde yarım kalan Saray gibi oyunu ve mektuplarının alıntıları yer alır. Film bitti, ışıklar yandı. Sen daha perdeye bakan çocuk. Tünaydın diyeceğim sana. Korkacaksın. Kalk, büyü, öldüğümü bileyim. İş yok.
İş yok, ölülerin dudakları da kansız. Bitkisel yaşantılara adamışlar. Bense gülüyorum dağ gibi kahkahasız. Evet, film bitti. Işıklar yanalı yarım yüzyıl olmuş. Ama toplum olarak biz hala daha perdeye bakıyoruz. yirmi yaşın heyecanında genç bir üniversitelinin Uluçamgil'in dizeleriydi yukarıya aldığım. Yaşasaydı bakalım daha neler yazacak, önümüzde nelerin hangi gerçeklerin altını çizecekti. yirmi bir Temmuz bin dokuz yüz altmış dörtte Erenköy'de bir bomba tuzağına kurban gideli, şehit olalı kırk altı yıl olmuş. Kocaman ömürlerinde yiyip içip uyuyan ve banka cüzdanı büyütenlerin yanında yirmi yıllık kısacık bir ömür çizgisine onca üretkenlik sığdıran bir yürek için öldü denilebilir mi? Ben Kıbrıs'ım, limanlarım var, limanlarım. Halatlar gıcırdar limanlarımda. Gemiler gelir, gemiler gider. Gözyaşı dökülür göz pınarlarından insanlarımın her gün. Dövünülür çırpınılır, mendiller sallanır limanlarımda. Ver elini Londra, Melbourne, San Francisco. Gider insanlarım uzak ülkelere, büyük kentlere gider, okyanuslar ötesine insansız, sıtma yatağı, bataklıklara, şeker kamışı kesmeye gider. Gider oğlu gider, çalışkan, mert insanlarım bir dilim ekmeğe gider. Ben Kıbrıs'ım, limanlarım var, limanlarım. Halatlar gıcırdar limanlarımda, gemiler gelir, gemiler gider. Gözyaşı dökülür göz pınarlarından insanlarımın her gün. Evet değerli dostlar, Erenköy şehitlerinden Süleyman Uluçamgil'in şiirleri bunlar. yirmi yaşında hukuk öğrencisi. Bilirim görüyorsun Türkiye'm, kendi ellerindeki gururlu sıcaklığı, o sana hasret sıcak ellerde, sen özgür yaşantılarımızın sembolü, Orta Asya çocuklarımın yüzünü açık çıkartan. Türkiye'm, unutmamalısın bizleri, unutmayacaksın bilirim. Kıbrıs'ta şehit olan gençlerden Erenköy şehidi Süleyman Uluçamgili, Yüzbaşı Cengiz Topel'i ve orada köylüleri, silahlı askerleri, şehit olan herkesi saygıyla selamlıyorum. Ruhları şad olsun, mekanları cennet olsun.